Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mücadele sporlarında çok fazla kullanılan 3 adet tekmeyi çalışacağız. Nedir bunlar? Ön tekme, dairesel tekme ve yan tekme. Yani bunların teknik isimlerini söyleyecek olursak ön tekme dediğimiz front kick veya push kick olarak kullanıyoruz. Round kick dediğimiz tekme 3'e ayrılıyor. Dairesel tekme, bacağa vurduğumuz low kick, gövde middle kick, kafaya vurduğumuz up kick. Yan tekme ise side kick. Onu da önden ve arkadan atacağız. Farklı bir şekilde çalışılıyor çünkü ikisi de. Bu tekniklerin en önemli noktalarını ve püf noktalarını göstereceğim size yavaş yavaş. İlk tekniğimize başlıyoruz. Ön tekme. Öncelikle guard'dayız. Guard duruşumuz bu. Guard duruşunda en önemli şey vücudumuzun karşıya bakması lazım. Neden? Özellikle tekmelerde çok önemli bu. Neden? Çünkü benim vücudum yana bakarsa ben buraya kolay bir şekilde tekme atamam. O yüzden vücudum yana değil, rakibime bakması lazım. Arkadaki ayağım 45 derece en fazla 45 derece açıyla sağ çapraza bakabilir. Eğer ki düz guardsam. Ters guardsam tabii ki de sol ayağım arkada olacağı için sol çapraza bakabilir. Düz guard olarak gösteriyorum. Duruşumuzda nasıl dedik? Vücudumuz karşıya bakıyor. Sağ ayağım hafif 45'te. İki dizim kırık, ellerim çenede. Duruşum bu. Guard'dayız. İlk yaptığım şey dizimi çekmek. Dizimi çektim. Vücudumu hafif geri yatırırken tekmemi vurdum ve dizimi tekrar çekerek ayağımı yerine koydum. Bakın ne yaptım? Burası çok önemli. Tekmeyi attıktan sonra ayağım düz bir şekilde aşağıya inmeli. Çünkü maç sırasında ön tekmeyi attık, ayağımız yere düştüğü an buradaki mesafe açılırsa ufak bir süpürmede yere düşeriz. O yüzden her zaman kontrollü bir şekilde tekmeyi attığımız gibi dizimizi geri çekmemiz gerekiyor. <clears throat> Yani guard'dayım. 1, 2, 3. Bu. Guard'dayım burada. 1, 2, 3. Bu. Bakın üst vücuduma çok hafif geri yatıyor. Bam, bam. Ellerim illa bu şekilde yapışmasına gerek yok. Ellerimizdeki en önemli nokta yukarıda olması. Neden? Attığım bir tekmede yukarıdan gelecek kontra atakta ellerim beni koruyabilmesi gerekiyor. Yani bu şekilde yapıştırmanıza gerek yok ama açık olsun yukarıda. <clears throat> Yani bir. Arkadaki ayakla da atarken aynı, hiçbir fark yok. Vurdum, geriye çektim ayağımı. Dize dikkat edin. Vurdum, geriye çektim. Diz kalkıyor yukarıya doğru, vücut geriye yatıyor. Hop, geri çekiyorum. Yani 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, bu. Yani ön tekme bu kadar. İkinci tekniğimiz neydi? Round kick, yani dairesel tekme. Aslında en çok kullanılan tekme bu.
Üçe ayrılıyor demiştik. Bacak kısmına vurduğumuz, yani diz kapağıyla kalça kemiğimizin arasındaki bölgeye vurduğumuz low kick, kaburga kısmına vurduğumuz, yani vücuda vurduğumuz middle kick, kafaya vurduğumuz up kick veya high kick. İkisini de kullanıyoruz. Şimdi basit olması açısından ben size middle kick olarak göstereceğim bunu. Üçünü ayrı ayrı vuracağım ama üzerine durmayacağım çok fazla. Guard duruşundayım. Arkadaki ayakta vuracağım. Ne demiştik? Ne demiştik? Her zaman guardda vücudum rakibime bakacak. Sağa değil. Guard duruşundayım. En önemli nokta tekrar aynı şey. Önce diz çıkıyor yukarıya doğru. Dizi çekerken yerdeki ayağım en az 90 derece 45'e dönmesi lazım ki ben bu tekmeyi kalça gücümle vurabileyim. Yani benim bu şekilde vurduğum tekme hem benim menisküsüme zarar verecek, hem dizime zarar verecek, hem de vücudumu çevirmediğim için Allah korusun sert bir şekilde döndüğümüzde çapraz bağımızın kopmamıza kadar sebep olabilecek bir şey bu. O yüzden yerdeki ayağımızın dönmesi lazım. Yani dizimi çekerken vücudumu çevirdim, tekmemi vurdum, hop geriye çektim. Yani benim bu tekmeyi vurduğumda benim sağ omzum, hangi ayakla vuruyorsam daha doğrusu o omzum rakibimi göstermesi lazım. Sonra tekrardan geriye çekeceğim. Ve ayak parmak uçlarımız karşıya bakacak, parmaklı değil. Bu tekniği kaval kemiğimizle vuruyoruz. Başlangıç seviyesi olarak tarak kemiğiyle de vurabilirsiniz. Ama güçlü bir vuruş yapmak istiyorsanız kaval kemiği. Bir, çektim geriye doğru. Bakın yerdeki ayağıma. Bir, çektim. Ve en önemli noktalardan birisi tekmeyi vurduğumuz anda, yani hedefe ulaştığımızda tekme vurduğumuz ayağımızın dümdüz olması lazım ki bütün kuvvetimizi verebilelim. Yani bu şekilde kırık kalan bir tekme güçlü bir tekme olmaz. Yani 1, 2, 1, 2. Biraz daha güçlü yapayım. Guardlayayım, dize bakın. Hop, çektim. Guardlayayım, diz çıkıyor. Çektim. Guardlayayım, diz. Hop. Öndeki ayakla yaparken bu tekniği bu sefer guardtayken tekrardan vücudumun çok hafif geriye yatması lazım ki önden dengeli bir şekilde vurabileyim. Öndeki ayakla yapılan vuruşlar genelde kombinasyon başlangıcı olduğu için sağ ayakla, yani arkadaki ayakla vurduğumuz gibi vuruşlarda tamamen dönmesine gerek yok. Yani bakın yerdeki ayağıma hafif dönüyor ama sol ayak kadar değil. Ve burada buna sebep vermemek için vücudum hafif geriye yatıyor. Yani hop, çek. Diz çok önemli. Çektim. Dizimi tekrardan çekiyorum. Bunu bu şekilde bırakmıyorum. Yani guard'dayken hop, çektim. Ne demiştik? 3'e ayrılıyor demiştik değil mi? Alt seviye. Low kick, middle kick, up kick. Hepsini birer tane yapayım sizin için. Bu low kick. Uyluğa vurduk.
Middle kick, kaburgaya vurduk. Up kick, kafaya vurduk. Gidişat tamamen aynı, vuruş tamamen ayrı. Sadece vurduğumuz hedef noktası, yani seviye değişiyor, o kadar. Evet, şimdi üçüncü tekme demiştik. Neydi? Yan tekme. Diğer adıyla side kick. Ön tekme kadar etkili, hatta vücuttan daha fazla ivme aldığımız için çok daha güçlü olabilecek bir tekme bu. Öncelikle bunu öndeki ayakla göstereceğim. Tekrardan guardlayayım. Baştan söylüyorum, vücudum rakibime bakıyor, 45'e değil. Guardlayayım. Tekrardan en önemli nokta dizimin yukarıya kalkması. Şimdi ön tekme vururken dizimi tamamen yukarıya bu şekilde düz kaldırmıştık değil mi? Bu sefer biraz daha geriye yatmamız lazım ki yan tekmeyi çıkartabilelim. Yani diz dümdüz değil, diz çapraza kalkıyor bu. Ne yaptım? Hop. Yani dizi şuradan gösterecek olursam sol yan tekme için çapraza kaldırıyorum. Vücuduma bakın, hop geriye yattı. Hop geriye yattı. Ayak parmak uçları kendime doğru çekik. Yani burada yapacak olursam 1, 2, hop indirdim. Yerdeki ayağıma dikkat edin. Yerdeki ayağımın en az 90 hatta 180 derece geri dönmesi lazım ki güçlü bir şekilde o ivmeyi verip tekmeyi vurabileyim. Yani 1. Bakın yerdeki ayağım karşıda. Tekrardan tekmeyi vurduğum anda bacağım kırık değil. Tekmeyi vurduğum anda bacağım dümdüz. Burası çok önemli ki bütün gücümüzü verebilelim biz bu tekmede. Guard'dayım. Dizimi çekiyorum. Bir, vücudumu yatırdım. Tekme uzuyor, yerdeki ayağım dönüyor. Vücudum hafif geride. Yani böyle değilim. Vücut hafif geride. Bu. Bir tane sert yapacağım sizin için. Yani yapayım. Bam, indirdim. Bam, indirdim. Bam, indirdim. Bu. Arkadaki ayakla nasıl yapacağız bunu peki? Aynı mantık. Öndeki dizim değil, bu sefer arkadaki dizimi çekeceğim. Dizimi çekerken yerdeki ayağımın arkaya kadar dönmesi gerekiyor ki hop, buradan rahat bir şekilde tekme çıkartabileyim. Yani guard'dayız. Hop, indirdik. Bu şekilde çalışmalara başlayabilirsiniz önce. Hop, ayak döndü. Bu. Dizimi 45'e çektim. Ayağım döndü. İndirdim. 45'e çektim. İndirdim. 45'e çektim. Ve ayak parmak ucumuzu ne demiştik? Kendimize doğru çekik olacak ki topukla veya bıçak denilen şu yan kısımda düzgün bir şekilde tekme atabilelim. Arkadaki ayak atacak olursam dizimi çekiyorum, vücudumu yatırıyorum, hop geri indirdim bir daha. Dizimi çekiyorum, vuruyorum, vücudum yattı, tekme geri indi. Hop, vurdum, geri indim. Yani hop, geri indim. Bakın bayağı hop, geri indim. Yani guard'dayım, bam, vurdum, çektim. Guard'dayız, bam, bam. Guard'dayız, bam, bam.
Guard'dayız. Bam. Bam.
Evet, bugün 3 tane temel tekme öğrendik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.